Burası bir zamanlar İslam topraklarının Avrupa'daki en batısı olan İspanya. Haritada göründüğü gibi Fransa ve Portekiz'le çevrili bir yarımada. Aa, unutmadan burada Andorra da vardı. Günümüzde İspanya yüz ölçümü bakımından Avrupa'nın en büyük dördüncü ülkesi olsa da bir zamanlar tüm dünyaya yayılan sömürgeci bir devletti. Neredeyse tüm kıtalarda toprakları ve kolonileri vardı. Şimdilerde eski görkemli günlerinden uzak olsa da hala sömürgeci kültürden kalan ve İspanya toprakları dışında olmasına rağmen İspanyol kabul edilen topraklara sahip. Bugün size bu toprakları anlatacağım.
İspanya'nın İber Yarımadası dışında bulunan ve özünde Kuzey Afrika toprakları olan Fas'ın hemen yanındaki Kanarya Adaları şüphesiz en çok bilinen toprağıdır. Ama bilinen sınır dışı İspanyol toprakları sadece bundan ibaret değil.
İzin verin İspanyolların Kuzey Afrika ve Fransa'da bulunan topraklarıyla yönetiminin altı ayda bir Fransa ile İspanya arasında el değiştirdiği Faisans yani Sülün Adası'na ait detayları anlatmak için size yardımcı olayım. Eğer siz de bana yardımcı olmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. İspanyol Krallığı tüm dünyaya yayılan sömürgeci bir krallıktı. Ve günümüzde İspanya toprakları olmadığı halde mülkiyeti ve idaresi İspanyollara ait dokuz kara parçası mevcut. Bunların çoğu Kuzey Afrika topraklarında bulunuyor. Ve bu sebeple İspanya, Afrika anakarasında hala toprakları olan tek Avrupa ülkesi konumunda. Fakat daha ilginci ise İspanyollar ve Fransızlar Faisans adını taşıyan bu adayı ortak yönetiyor.
Fransa ve İspanya arasında bulunan Sülün Adası yılda iki kez el değiştiriyor. Peki neden?
Fransa ile İspanya sınırındaki Sülün Adası az önce de söylediğim gibi yılın altı ayı Fransa, kalan diğer altı ayı da İspanya'nın hakimiyetine giriyor. Dünyada eşi benzeri olmayan bu olay Bidasoa Nehri içerisinde bulunan ve iki yüz on metre uzunluk, kırk metre genişliğiyle dünyanın en küçük adalarından biri olan bu yer için geçerli. Her iki ülkenin de hak iddia ettiği bu küçük ada her sene Şubat ile Ağustos ayları arasında İspanya'ya ait kalırken geriye kalan aylarda Fransa toprağı sayılıyor. Sülün Adası, Beyoğlu semtinden bile küçük olmasına rağmen tarihi açıdan çok değerli bir arazi. E, Beyoğlu da Türkiye için çok değerli. C H P ve AK Parti sırayla burayı da yönetsin mi? Bu adanın önemi ne diye merak edenler için şunu söylemem gerekiyor. üç yüz altmış yıldır iki ülke arasında paylaşılan Sülün Adası barışın simgesi olarak kabul ediliyor. Çünkü bu adı için yapılan Pireneler Anlaşması Avrupa tarihinin en yıkıcı savaşlarından birisi olan otuz yıl savaşlarını bitirdi. Bir kıyısı İspanya'ya, bir kıyısı Fransa'ya bakan adada Fransız mı yoksa İspanyollar mı yaşıyor diye merak ediyorsanız bu adada yerleşim izni yok. Fakat Fransa ve İspanya arasındaki sınır karmaşası sadece bu adayla ilgili değil. Çünkü İspanyolların Fransa sınırları içerisinde kalan toprakları da var ve tamamen yerleşime açık. Livia adındaki bu bölge tamamen Fransız topraklarıyla çevrili ve İspanya ile kara bağlantısı yok. Buna rağmen İspanya toprağı ve burada İspanyollar yaşıyor. Bu da Livia'yı İspanya'nın Fransa'daki yerleşim bölgesi yapıyor. İlginç durumun sebebi yine bin dokuz yüz elli dokuz senesinde yapılan Pireneler Anlaşması'na uzanıyor. Anlaşmaya göre İspanya otuzdan fazla köyü Fransa'ya veriyor. Ancak Livia'nın İspanyol şehri olarak kalmasını istiyor ve o günden sonra bu semt İspanyollara teslim ediliyor.
Bu iki ülkenin yaşadığı durumsa siyasi coğrafyada şöyle ifade ediliyor.
Eğer bir bölge tamamen başka bir siyasi bölgenin sınırları dahilinde yer alıyorsa oraya anklav toprak deniliyor. Ekslav toprak ise siyasi olarak bağlı olduğu bölgeye coğrafi açıdan bağlı olmayan, bu bölge ile arasında başka bir siyasi bölge bulunan siyasi bölge anlamına geliyor. Yani Livia İspanya'nın ekslav toprağı iken Fransa'nın anklav toprağı oluyor. Daha da ilginç olanı ise bu yerleşim yerinin kontrolü İspanya'nın özerk bölgesi olan Katalonya'nın kontrolünde olması. Şimdi Avrupa topraklarından çıkalım ve mülkiyeti İspanya'ya ait olan başka topraklara göz atmak için Kuzey Afrika'ya yolculuk yapalım.
Avrupa bölgesinde olmamasına rağmen bazı Kuzey Afrika toprakları Avrupa sayılıyor. Evet, İspanya'nın sınır dışı bölgeleri gerçekten de kafa karıştırıyor.
Akdeniz'de bulunan Balear Adaları, Atlantik Okyanusu'ndaki Kanarya Adaları ve Kuzey Afrika kıyılarında bulunan Ceuta ve Melilla eyaletleri de İspanya sınırları dahilindedir.
Bununla birlikte Fas kıyılarında bulunan beş bölgede İspanya'ya ait.
Afrika'da bulunan İspanyol topraklarından en bilinenleri ise Ceuta ve Melilla şehirleridir. Ve bu iki yerleşim yeri için Fas'la İspanyol hükümeti ara ara gerginlik yaşıyor. iki bin yirmi yılında İspanyol hükümetinde dış işlerinden sorumlu devlet sekreteri olan Cristiana Gallach, Fas'ın Madrid Büyükelçisi'ne İspanya tüm ortaklarından ülkenin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstermesini bekliyor mesajını ileterek Fas Başbakanı'nın Ceuta ve Melilla ile ilgili sözlerine açıklık getirmesini istediğini söylemişti. Fas Başbakanı Mısır medyasına yaptığı açıklamada Ceuta ve Melilla kentleri için Batı Sahra gibi Fas'ındır demiş ve Sahra gibi Fas toprağı olan Ceuta ve Melilla meselesini tekrardan açmanın günü ileride gelecek diye eklemişti. Oysa İspanya ve Fas arasındaki iki sınır kenti olan Melilla bin dört yüz kırk yediden Ceuta'da bin beş yüz seksenden beri İspanyol toprağı olarak kabul görüyor. İspanya Anayasasına göre her ikisi de özerk il statüsünde bulunuyor. Bu küçük kara parçası Melilla. Fas sınırı ile çevrili olan şehrin yüz ölçümü yirmi kilometre kare. Bu topraklar sayesinde Fas özünde bir Afrika ülkesi olmasına rağmen Avrupa ile sınır paylaşıyor. İspanya bin dört yüzlerin sonlarında Melilla'yı işgal etti ve bugün hala kendi kontrolünde tutuyor. Günümüzde Melilla'da yaklaşık seksen altı bin kişi yaşıyor ve İspanyolca konuşuyor. Öte yandan şehir kendine özgü İspanyol mimarisi ile tasarlanmış ve para birimi ise Euro. İlginçtir ama bu bölge Kuzey Afrika'da yer almasına karşın hem Müslüman kültüre sahip hem de aynı zamanda Avrupa toprağı.
Bu yüzden Melilla gezegendeki en sağlamlaştırılmış sınır duvarlarına sahip.
beş aşamalı ve dünyanın en korunaklı sınırına hoş geldiniz. Bir göçmen olarak Avrupa topraklarına geçmek istiyorsunuz. Karşılaşacağınız ilk engel dokuz metreye yakın dikenli ve uzun bir çit. Çitin son üç metresi ise eğimli. Ama bitmedi. İyi bir tırmanıcıysanız ardından altı metrelik ikinci bir çit daha tırmanmanız gerekiyor. Ama tek bir farkla. İkinci çite ulaşmak için zemini tamamen kapsayan neredeyse iki metre yüksekliğe sahip dikenli tel örgüleri geçmeniz gerekiyor. dört metrelik düz tırmanıştan sonra tırmanmayı zorlaştıran eğimli üst kısmı da geçmelisiniz. Hala kimseye yakalanmadınız ve tüm yaralanmalarınıza rağmen devam edebiliyorsanız iki metrelik hendekten çıktıktan sonra Son kez yedi metrelik çite düz tırmanış yapmanız gerekiyor. Ardından buradan atlayıp üç metrelik hendeğe düşeceksiniz. Gerçekten de dediğim gibi korunaklıymış, öyle değil mi?
Gözetleme direkleri, nöbetçi askerler ve her tarafın karış karış incelendiği video incelenme sürecini anlatmadım bile.
Göçmenler bu korumalardan geçip Melilla'da ayaklarını yere basar basmaz teknik olarak Avrupa'da bulundukları için Avrupa Birliği hukuku kapsamında belirli korumalar altına giriyorlar ve İspanya bu göçleri kontrol altında tutmaya çalışıyor. Benzer bir durum Ceuta için de geçerlidir. Bu şehir özerklik tüzüğünün kabul edilmesinden önce bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar İspanyolların Kadiz eyaletine ait bir belediyeydi. Ancak daha sonra özerk bir şehir haline geldi. İspanyolların Kuzey Afrika'daki toprakları bu iki şehirle bitmiyor. Chafarinas Adaları adındaki bu üç küçük ada bin sekiz yüz kırk yedi yılından beri İspanya toprağı. İkinci Isabel ve Isla del Rey adalarında İspanyolların askeri üsleri bulunmaktadır. Adalar Melilla'ya kırk sekiz kilometre, Fas kıyılarına ise sadece dört kilometre uzaklıktadır. Fas'ın batısında Afrika'nın bittiği yerde başlayan Kanarya Adaları ise İspanya'nın Atlas Okyanusu'nda yer alan takım adalarıdır. Bu yönüyle çok ilginç bir lokasyona sahiptir. Afrika kıtasının yüz kilometre batısında yer alsa da coğrafi bakımdan Afrika kıtasının bir parçası olduğu kabul edilmektedir. Portekizlilerle İspanyollar arasındaki çekişmelere konu olan adalar bin dört yüz yetmiş dokuzda kesin olarak İspanyollara geçti. Bölge iki Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide yürürlüğe giren bir kanunla Kanarya Adaları Özerk Topluluğu olarak kabul edildi ve şu an özerk statüye sahip. İspanya'ya ait diğer adalarsa Cezayir sınırına yakın Balear Adaları'dır. İspanya'ya bağlı beş büyük ve onları çevreleyen birkaç küçük adadan oluşan bu özerk bölge meşhur Ibiza'yı da içinde barındırıyor. Akdeniz iklimine sahip büyük adaların neredeyse tümü turistik yerlerdir. Özellikle Ibiza dünyanın en popüler D J'lerini gece kulüplerine çeken uluslararası bir partileme şehri olarak kabul ediliyor. Ayrıca İspanyolca ile birlikte Katalanca da bu bölgede resmi dildir.
Evet, İspanya hem coğrafyası hem de sömürgeci tarihiyle çok sıra dışı bir ülke. Bu videoda İspanyolların İspanya sınırları dışındaki topraklarını size anlatmaya çalıştım.
Muhtemelen Fransa bölümleri daha önce hiç duymadığınız şeylerdi. Ben de kaynak bulurken çok zorlandım. İnanın bu videolar için çok emek harcıyor ve araştırma yapıyorum. Ancak emeklerimin karşılığını alıyor olmak beni çok mutlu ediyor. Destekleriniz sayesinde on bin abone oldum. Yürüdüğüm ve kendime inandığım bu yolda beni yalnız bırakmadığınız ve videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İçeriği beğenmeyi ve kanala abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.